20'li yaşlarda cilt bakım rutini nasıl olmalı? Yapılması gereken medikal estetik işlemler nelerdir? Şimdi 20'li yaşlar cilt için oldukça kritik bir dönem. Çünkü şu an cildinize ne yapıyorsanız 10 yıl sonra yüzünüzde onun yansımasını göreceksiniz. Ve evet, yine sosyal medya büyük bir kafa karışıklığına yol açıyor. Peki 20'li yaşlarda cilt bakımı nasıl olmalı ve önerdiğimiz medikal estetik işlemler nelerdir? Öncelikli olarak ne yapmamanız gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Birincisi, 10 adımlık rutinlere para harcamayın. Cilt bakımınızı oldukça sade, basit ve sürdürülebilir tutun. Yani cilt bakım rutininizin aşamaları 4-5 aşamayı geçmesin. Her hafta yeni bir ürün denemeyin. Sürekli ürün değiştirmeyin. Her bir cilt sorununuz için yeni ürün denemekten vazgeçin. Çünkü bazı sorunlar ne yazık ki cilt bakım ürünleriyle çözülmüyor. Retinol, C vitamini, asitleri üst üste sürmekten vazgeçin. Nemlendirici yağlandırır mitine kanmayın. Düzenli olarak nemlendirici kullanmayı ihmal etmeyin. Güneş koruyucuyu yalnızca yazın değil, yaz kış kullanmaya ve açıkta kalan boyun, dekolte, el sırtı gibi bölgelerinize kullanmayı da ihmal etmeyin. Bu saydığım fazlalıklar cildinizi uzun sürede yıpratır, bariyere hasar verir, hassasiyet, kızarıklık, erken çizgi ve lekelenme gibi çeşitli cilt bakım sorunlarına yol açar. Peki, kısaca ne yapmalıyız? Her gün cildimizi sabah akşam nazik bir temizleyiciyle temizlemeliyiz. Her gün mutlaka su bazlı, non-komedojenik bir nemlendiriciyle sabah akşam nemlendirmeliyiz ve yaz kış SPF kullanmayı ihmal etmemeliyiz. Şimdi bunlar anti-aging'in bilimsel temeli. Ama artık eğer 25 yaşına döndüyseniz sabahları cilt bakım rutininize C vitamini veya başka herhangi bir antioksidan serum, akşamları ise cildiniz kaldırıyorsa düşük doz retinoid veya peptit içerikli veya büyüme faktörü bazlı bir serum kullanmaya başlayabilirsiniz. Peki hangi işlemler imkan varsa yapılmalı? Tabii ki de koruyucu botoks uygulaması öncelikli olarak kaş ortası, alın ve göz çevresi kırışıklıklar yerleşmeden öneriyoruz. Özellikle 25 yaşına döndüyseniz. Yine cilde nem bariyer desteği vermek, cildimizde işte sigara, alkol, ultraviyole, uzun süreli makyaj, uzun süreli ekran maruziyeti gibi yaşlandırıcı etkileri nötralize etmek için düzenli mezoterapi uygulaması, yılda bir kez kolajen stimülasyonu için fraksiyonel karbondioksit lazer veya iğneli radyofrekans, namı diğer adıyla altın iğne yaptırmayı tavsiye ediyorum. Eğer cildinizde leke, ton eşitsizliği, kızarıklık, kılcal damar gibi çeşitli cilt problemleri varsa tabii ki de BBL teknolojisinden faydalanmanız gerekiyor. Tabii bu saydıklarımın hepsi trendlere göre değil, kişiye özel.